Dev maçtan galibiyetle ayrılan, üç puanlı hanesine yazdıran, lideri yakalayan Jamiryo F C oyuncularıyla beraberiz. Tek tek isimleri saymayacağım çünkü bugün sahada bir vücudun organları gibi tek bir yürek şeklinde mücadele ettiniz. Müthiş bir mücadele. Neler düşünüyorsunuz, söz sizde.
Rakibe saygımız sonsuz. Takım arkadaşlarıma da mücadelemiz, mücadeleleri için çok teşekkür ederim. Kalecimize ayrıca teşekkür ederim. Bu kadar.
Hem liderlik için hem de prestij için çok önemli bir maçtı. Kazandığımız için çok mutluyuz.
Bugün için planlarımız yoktu ama tek plan kazanmaktı. Galibiyeti aldık. Çok da iyi oynadık. Rakibe teşekkür ederiz. Arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Şampiyon Jamiryo.
Eyvallah.
Devam.
Güzel maçtı.
Devam, devam, devam.
Güzel maçtı. Herkesin ayağına sağlık. Rakibi tebrik ederiz. İnşallah playoff'larda da böyle devam eder.
Valla herkes konuşuyor.
Ligin zirvesindeki iki takımın maçında kazanan biz olduk. Arkadaşların da ayaklarına sağlık. Güzel maç oldu. Gelecek maçlarda da bugünkü kadar organize bir şekilde oynarsak şampiyonluğa ulaşacağımıza eminim.
Ayrıca rakibi tebrik ediyoruz. İnşallah finalde de onlarla karşılaşırız tekrar. Onların da ayağına sağlık.
Bravo. Bu önemli maçta üç puan aldık. İnşallah sonu şampiyonluk olur. Umuyorum Jamiryo şampiyon olacak.
Maçın yıldızı Gökhan.
Gökhan.
Rakibi tebrik ediyoruz.
Hadi.
Ee, Jamiryo olarak çok iyi bir maçtı. iki kilo tulumba tatlısını hak ettik. <laughs> Yanında iki tane pasta.
Berat koy son noktayı Berat.
Berat son noktayı koy.
Ve günün yıldızı kaleci Berat'la beraberiz. Berat, sen neler düşünüyorsun?
Abi, abilerim çok iyi top oynadılar bugün. Hepsinin eline emeğine sağlık, ayağına sağlık hepsinin.
Bu kadar mütevazı olmana gerek yok Berat. <laughs>
Şampiyon Jamiryo.
Jamiryo!